Ay manyağın biri kapıyı yırtıyor be. Geldik. Ayının biri çişini yapmak için kış uykusundan uyandı. Dönüşte mağarayı şaşırıp bizim evi zorluyor herhalde. Geldik. Ha? Şetaret Hanım Bey. Ziya enişte biz seni Sinop'ta biliyorduk.
Nerede o? Vurmaya geldim. Vuracağım.
Hoş geldin enişte. Geç şöyle otur.
Oturmayacağım. Halangili vurup gideceğim. Koca ocağını bırakıp İstanbul'a gelen kadını yaşatmam ben. Öldüreceğim.
Enişte resmen uyduruyorsun ha. Sıralama kıyamazsın. Hem tabancan bile yok, nasıl vuracaksın?
Boğuveririm. Boynunu buruveririm böyle. Hı, tabanca ne lazımmış?
Ayıp oluyor ama enişte. Kadını Sinop il sınırları içerisinde hırpaladığın yetmiyor mu kaçıp buralara gelmiş? Hiç yakışıyor mu sana?
Siz git. Şimdi seni de boğuveririm burada. Halangil de kaçmasaydı. Ya da münasip bir vilayete kaçsaydı.
Nasıl ya?
Yozgat'a mesela.
Allah Allah.
İstanbul'a kaçan kadın kötü yola düşmüş sayılır. Japonlara bile tecavüz ediyorlar. <laughs> Gazetelerde okumayan mı?
Ama o yabancı bir yere gitmiş sayılmaz ki. Kendisine Japon turist süsü verip başka bir muhite gitseydi kendince haklı olabilirdim. Ama o abisinin evine sığındı, tamam mı?
Esasen onu vurmak abisi gile düşer. Namusunu temizlesin, mal bozuk çıktı.
Mal deme alaya.
Bu bankilin esasen sen de dövmesi lazım. Dilim pek uzamış fırıncı küreği gibi.
Enişte sen en iyisi git. Yoksa 5 reality şovluk malzeme çıkacak şu evden. Sinop Terminatörü ne olacak?
Halangil ortaya çıkarsa hiç kimseye zarar gelmez. Şetaret! Şetaret! Buralarda olduğunu biliyorum. Kaçamazsın. Duyuyor musun beni?
Enişte boşuna nefes tüketiyorsun. Halam şu anda Bolu Dağı'nda kardan adam yapıyordur. Aslında Sinop'a dönecekti ama tipi yüzünden yol tıkanmış. Bolu'dadır şimdi.
Şetaret. Şetaret. Ah, uf. İçim daralıyor kayınço. İçim. Ah. Yani senin kardeşin diye söyleme ya. Benim karım çok çetli o, çok. Çocukları çet çevirdi, ev battı. Bağ bahçeye koştu.
Kim? Şetaret.
Ben alçak adamıyım kayınço. Anlamıyor musun? Ben kötü adamım. Bilemeyen ben şetaretin kıymetini.
Kayınço! Kayınço!
Enişte. Şş, baba. Oo, babam sızmış ya.
Şetarete ben çok çektirdim biliyor musun ya? Çok çektirdim.
Şş, bu gecelik bu kadar yakıt yeter enişte. Hadi kalk. Kalk kalk, geç kalıyorum. Hadi hadi.
Kalkalım ya.
Hadi kalk.
Şetaret ediyor. Çok çektirdim ben çok.
Dikkat et ya, geliyorum. Dur babamı alıyorum.
Ağlamıyor burada.
Baba. Baba. Oo. Hadi hadi baba hadi.
Ben kadar.
Yavaş. Ne yap?
Bir dakika, sigara mı?
Hadi tamam.
Sigara mı?
Al hadi al. Ya baba tuzluk bu ya. Bırak. Hadi.
Kayınço!
Ya baba dur ya.
Ağrıyor benim içim yanıyor.
Tamam enişte tamam.
Ne oluyor ya?
Tamam da Sıdıka!
Ne?
Yine benim içim yanıyor.
Ya enişte yapma dur.
Ya alayı manyak bunların ya.
Yavaş. Ya.
Ama ben Safiyeciğim
Allah canını almasın.
Sıdıka!
Ne?
Bu Ziya var ya Ziya.
Bana zavallı de.
Dün gece ama ben hiç ona seni
Tamam enişte. Sen şimdi uyu. Kalkar kalkmaz sana ilk lafım günaydın yerine zavallı olacak. Söz bak.
Hayır! Seni boğarım. Şimdi zavallı de işte ya.
Evet enişte. Sen bir zavallısın.
Ben bir zavallıyım.
Komşu, annen nerede?
Yumurta kırıyor.
Kaç tane?
7 tane.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
2, 3, 4, 5, 6, 7.
Oo, komşu, annen nerede?
Yumurta kırıyor.
Kaç tane?
127 tane.
1.
Oha! İnsaf anne ya.
Şşt, oha deme lan anne. Karşında mahalle arkadaşın mı var?
Ya kaç tane atlıyorum ben ama ya. İnsan biraz insaflı olur ya. Ayıptır be.
Sen ninja değil misin ha? Antrenman yaptırıyoruz şurada. Bir iyiliğin için 127 tane dedik.
Hayret bir şey ya. Ben kendi kendime ne güzel antrenmanımı yapıyordum. Gelip bozdunuz ya. Bunlar da ip atlayacakmışmışmış.
Hadi.
Yok çocukluklarını hatırlamışlar da bilmem neymiş de falanmış filanmış ya.
Hadi.
Yeter be. Gidin saklambaç öyle körebe. İşte kokalı saklambaç falan oynayın. Karışmayın benim.
Hadi.
Kapı kapı kapı. Kapı kapı.
Hadi.
Aç kapıyı, aç kapıyı.
Anne hayret bir şeysin ya. Burada 1300 tane ip atladık herhalde değil mi? Yorgunluktan ölüyoruz. Bittim ya.
Ben açarım tamam. Aa, Ziya enişte.
Tut bak geçin.
Aa, Ziya enişte.
Ya tut şunları tut.
Hoş geldin enişte.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Şetart alanlar yok mu?
Yok yok. O Sinop'ta kızların başında kaldı. Benim bir işim var burada, onun için yalnız geldim.
Hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk.
Enişte öpeyim.
Öp öp. Nasılsın?
Vallahi Zekeriya Gil var, geçen akşam rüyasında görmüş seni. Hadi geç, geç şöyle buyur.
Değil mi ya? <laughs>
Ay Allah.
Ay ne şeker delikanlılar bunlar ya.
Sen
Kim bunlar? İsimleri ne bunların enişte?
Değil mi olsun?
Yani ne olursa güzel olur isimleri ha?
Hı?
Canım sen bunları daha iyi bilin. Bir düşün bakalım diyorum ha.
Nasıl yani? Şimdi bu çocukların isimleri yok mu enişte?
Canım öyle değil.
Yani hiçbir şey anlamadım ha.
Niye?
Bana bak, yoksa ta Sinop'tan buraya nüfus kağıdı çıkartmak için mi geldin enişte bu çocuklara?
Yok canım. Neyse biz şöyle hele bir soluklanalım. Sen git bir kayfa pişir. Ben sonra hepsini anlatıvereceğim.
Yani şimdi yukarıda Allah var. İsmin neydi gözüm?
Efendim benim adım Ziya.
Ziya kardeşim bak. Allah seni inandırsın, bu çarşı var ya çocuk bahçesi kimin? Lan diyorum sabahları işe mi geliyorum, çocuk bahçesinde mi dolanıyorum? Ben diyeyim 5, sen de 10 tane vallahi. İsim neydi ciğerim?
Ziya.
Ha? Bak Ziya kardeşim, ben bu İstanbul'a şeyle geldim. Neyle geldiydim lan?
Tren?
Yok. Tahta bavulla geldim. Ama şimdi 4 tane tükenim var. Neden? Ben haram yemem güzel kardeşim. Şimdi bak, bu şekilde bu durumda bu çocuklara, bu yavrulara kaset yaparsak benim param batar, 4 tane tüken gider.
Yani ben para olarak değil de çocuklarda bir ses var o bakımdan diye.
İsmini bağışla sen bana güzel kardeşim.
Ziya.
Ziyacım yani parasız nasıl olacak? Bak, 3000 lira patlar. Yalnız şöyle bir durum var, ben bunların bir tanesini lanse ederim. Ama yine 2 kişi olacaklar. Yani ikisi bir imaja sığacaklar. Anlatabiliyor muyum?
Nasıl yani?
Şimdi kamuoyu bunları bir kişi zannedecek, hakikatte 2 kişiler. Bak şimdi, bir tanesi kaset dolduracak, bir tanesi klip çekecek. Bir tanesi Hülya Avşar'ın kucağına oturacak, şov yapacak. Öteki Cem Özer'in kucağına oturacak, şov yapacak. Aynı anda iki dizisi birden dizi çekecekler. Anlatabiliyor muyum?
Çocukların ikisini beraber yani duble olarak diyen şey yapamaz mıyız?
Olmaz öyle şey kardeşim. İkiz olmasa da ben bunlarla çalışmam. Şimdi her sesi güzel olanı dükkana soksak da kaset yapmaya kalksak dükkanların hepsini satmak lazım. Şimdi bak şöyle çalışabilirim. İkisi bir deneymiş gibi iş yaparsa o zaman beni kurtarır. Adınız neydi sizin gözüm?
Altan. Adnan.
Tamam. İkiniz birden Adnan olun. İsmin neydi senin ciğerim?
Ziya. Ziya. Ziya ciğerim. Ziya iki gözüm, anladın mı? Ziya. Ziya.
Sen Ziya olarak kalabilirsin.
İşte böyleyken böyle kayınca. Ben bu çocukların önüne düşüverin diye ha? Bu çocuklardan çok güzel ses var, çok.
İyi de nasıl olacak senin bu iş peki?
Bende kulak var, kulak. Allah vergisi. Ben bu işlerden anlarım. Bir kaset dolduruverdik mi? Ah, çok büyük iş olacak, çok.
Var.
Ziya eniştenin kulağına içelim. Öyle.
Ya iyi tamam da kayınço, biz bu kaset işlerinden falan anlamayız ki. Tamam, bu işlerin merkezi İstanbul. İstanbul'da. Bizim tanıdığımız bir sponsor, prodüktör, aranjör neyim falan yok ki.
Yani şimdi dolduranlar nasıl dolduraya kayınço? Hı?
Ne bilmiyorum.
Ses ses ses. İmaçsa imaç. Menajerse de menajer. Ben de başlarına menajer olayım diyor ha? Ne gülüyorsun Safiye Hanım? Menajer dedik. Sanki astronot olacağız dedik. Menajer de senin benim gibi adam. Ağzı burnu var değil mi? Benim fazladan bir de tabii müzik kulağım var.
Ay, yok bir şeyin işte ya. Şetaretgil düşündüm. Sen menajer olunca artık o da İstanbul'a yerleşir.
Ne işi var onun buralarda? Ne? Ne işi varmış? Onun yeri evidir. Oraya gelsin kızların başında dursun, bağ bahçeyi beklesin. Menajer adamın karısının yeri evidir. O kadar.
Hadi hadi menajer bey.
Şşt, dur lan dur. Ortalığı doldurup durma sen de. Sen kola içiyorsun tabii. Ne? Su değil şu meret. Öyle lök lök gitmez. Bir şey değil, enişten kayıp gidecek.
Lan? Kim kayıp geliyor kayınca?
Yok.
Ha? Ben sizin içtiğiniz rakıyı kulağıma ilaç diye <coughs> damladım.
<laughs> Müzik kulağına mı döküyorsun enişte?
İç şunu iç.
Dalga geçmeyin işte ya. Müzik kulağı var diyorsan vardır, bir bildiğim vardır benim değil mi ya? Ben askerdeyken bandon muzika bölüğünde zil çalıyordum.
Niye? Zil ne?
Zil. Zil şey oluyor.
Ne?
Böyle hı, işte bak bak bak. <clears throat> Tak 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 tak.
Enişte hazır elindeymişken Sezen'den bir parça döktürsene. <laughs>
Azıcık yavaş sesle gül be abi, dur enişte. Ay bizim bıcırık ikizler yeni uyudular ya.
Ya uyudular mı? Aman aman uyusunlar uyusunlar. Şş, bana bak. Benim starlığa isim buldun mu sen? Ya şimdi bu bizim ikizlere bir piyasa ismi bulmak lazım kayınça. Sıdıka entel ya bu işlerden anlaya. Ona imaj araştırma ve isim bulma görevini verdim.
Doğru. Bilir öyle üstüne vazife olmayan işleri. Hadi kız eniştene cevap ver hadi. Entel.
Enişte bence onlar kendi isimleriyle kalsınlar. Böylece doğal bir imaj olur. Mesela Küçük Adnan'la Küçük Altan, değil mi? Ya da hiç isim geçmesin, birkaç küçük adam diye lanse ediverin onları. Böylece toplum onları benimseyebilir. Gizli minikler olarak kabul ederler.
Yok yok yok. Ben bir tane buldum Sıdıka ha.
Neymiş o?
<laughs> Şimdi Bu ikizler var ya, hem sevimliler de, güzel ikili olsun.
Ha.
Güzel ikili nasıl? Hani pişti de var ya sinek ikili. Hem kıymetli bir kağıttır. Küçük güzel ikili. <laughs>
Olmaz olmaz. Sinek ikili olmaz. Sinek mide bulandırır. Hiç değilse kupa ikilisi falan olsun. He?
Tek kağıdımı bekliyorsun baba. Kupa ikilisi lazımsa atayım yere. 200 yedirdim ben enişteye. <laughs>
Yedirelim, yedirelim yiyelim, yedirelim.
Lan dalga geçip durma. Şimdi çakacağım ha. Burada iki tane Sabi Sübyan'ın istikbali mevzu bahis. Bu kalkmış babayla enişteyle dalga geçiyor. Ayrıca gözümden de kaçıyor zannetme. Laf kalabalığına getirip götürüyorsun rakıyı. Vallahi enişteye güvenme, onun yanında da böyle çaptın mı yapışırsın.
Kız Sıdıka, bu çocuklardan bir tane daha olsaydı diyen ben.
Niye enişte? Böyle klon kopyalama olayına girip un kapanı piyasasına üç ustarlarla mı dalacağız?
Ben derdinden hiçbir şey anlamadım ya. 300 değil, öyle değil, öyle deme.
Ya?
Yani diyen ki hani üç tane var ya televizyona çıkaya.
Hangisi?
Böyle şey şapkasız çıkman diye. O Mazhar'la neydi o?
Ha.
Fuat, ha işte onlar da.
Fuat'la Özkan.
Ben onları çok seviyorum ha. Şimdi bunlar da üç tane olaydı. Onları böyle yetiştirirdik. Onlar gibi yapardık ha. <laughs> Ya.
Ya.
Onlar bir şarkısı vardır. Neydi o? Mazeretim var, asabiyim ben. Biliyor musun onu?
Çok laf bunlar, hepsi bahane, alem ne kötü ne şahane.
Bahane. Nedir? Çare. Sonrasını biliyor musun?
Sustum yeter.
Sustum yeter.
Asabiyim ben, değil mi?
Ah ah asabiyim tabii ben ya. Ben asabiyim. Elime ayağıma sahip olamayan.
Tamam tamam.
Ah, ben şetareti özledim. Şetaret.
Hadi şetat alaya enişte.
Çök lan yerine zibidi.
Şetaret.
Şetaret halayaymış.
Şetaret.
İkide bir sana söylüyorum değil mi doldurma ortalığı diye. Bak bak gitti. Dağ gibi adamı devirdin işte.
Tamam tamam.
Şetaret.
Tut şunun ucunu götürelim Samim hadi.
Zekeriya.
Hadi enişte kalk
Ben şetareti
Enişte.
yatıyoruz yatıyoruz.
özledim.
Tamam tamam hadi yatıyoruz.
Hadi kalk.
Hadi gel.
Bak şimdi o
Tamam tamam.
Kalk kalk hadi.
da
Ula hop.
Şetaret de İstanbul'a gelmek istediydi.
Ula hop.
Ama ben karının kalbini kırdım.
Ula.
Ah, ah şetaret. Ben bunu çok özledim. Ben eşeğim, eşek.
Park et artık şu koltuğu Zekeriya.
Ziya enişte, demek paraları kaptırdın he?
Ne ya, kaptırdık. Elde ne var ne yok hepsi gitti.
Canım bir sürü mal almışsın işte Ziya enişte. Hay yani buna da şükür.
Hakikaten ya, bu koltuklar güzelmiş. Bunlardan başka var mı orada he?
Asıl o bilgisayar çok kıymetliydi yani işte. Onu almakla çok iyi etmişsin.
Ay, bilgisayar Ziya enişte nesine yarasın Sıdıka ha? En iyisi yine para sayma makinesi çocuk.
Parası kaldı mı sayacak, seninki de laf yani.
Polise falan başvurdun mu enişte? Nasıl geri alacaksın paranı?
Ya polise gideceğim de ne diye çünkü? Her parayı almadım derse ne yapacak?
Ne yani? Parayı verirken makbuz falan almadın mı?
Kız kara cahil gibi konuşma, herif dolandırıcıymış, ne makbuzu kesecek?
Sahi adı ne bu dolandırıcının? Tanıdık bir dolandırıcı mı? Hayır olur ha, bizi de dolandırmak ister diye sordum.
Herifin dolandırıcılık kariyerini hiç bilmez. Fakat adı Zeki Zede.
<laughs> Zeki Zede mi?
Hı.
<laughs> Yuh artık enişte ya. Sen de resmen hak etmişsin. Adamın adı bile ben dolandırıcıyım diye bas bas bağırıyor. <laughs> Zeki Zede. Ay bu böyle banker zede, döviz zede gibi bir şey ya. Kusura bakma enişte ama parayı verdiğinde mağdur olacağın en başından belliymiş. Ay insan bu kadar da bariz dolandırılmaz ya.
Kız üste gitmesene adamın. Ha yüreği yanmış zaten. Ha şöyle ortalama laflar söyle. Ha ne bileyim cana geleceğine mala gelsin enişte falan de değil mi? Ay cana geleceğine mala gelsin Ziya enişte. Ay üzülme sen.
Aa, nasıl üzülmez Safiye? Ben o parayı biriktirene kadar neler çektim. O herifi bir yakalasan öldüreceğim. Ya da boynunu kırarım. Canım en azından döverim. Şşş, dövmek dedim de aklıma geldi. Lan Samim, sen bir ninjasın. Arkadaşlarınla şöyle toplaşsanız diyorum. Gidip o herifi bir güzel dövseniz de benim parayı kurtarsak ha.
Sen merak etmeyin işte ya. Biz ninjalar her zaman mağdur mudilerin yanında olmuşuzdur. Birazdan gider Baturay Hoca ile konuşuruz. Kendisi yüksek ninjadır. Paranı faiziyle geri alır o adamdan.
Allah! Yaşanan fakir fukara babası ninjalar. Şişt, bak, şişt, bana bak. Yalnız benim parayı kurtarmadan önce herifi bir güzel dövün, olur mu?
Vay be Ziya enişte. Demek ninjalara kadar düştün sonunda ha.
Ama seni de biliyoruz Zekeriya. Zamanında seni dolandıran bankerin kedisinden medet umuyordun. Neymiş efendim? Kedi ne yapar eder sahibini bulurmuş. Ha, o günleri unutmadık.
Canım ne karıştırıyorsun şimdi eski defterleri? Tamam zamanında biz de sağa sola para kaptırıyorduk ama artık akıllandım. Kimseye zırnık kaptırmam.
İnsan bu devirde artık babasına bile güvenemiyor değil mi baba? Sahi ya, biz dün akşam seninle iddiaya girmiştik. Ne oldu o iddia paraları?
Ne parası yavrucuğum? Kimse bilemeyince kasaya kaldı onlar ya.
Gelin gelin, kapı açık.
Sen miydin Samim? Ben de meditasyona girmiştim de kapıyı o yüzden açamadım. Kusura bakma.
Aman estağfurullah hocam. Esas biz sizi rahatsız ettik meditasyon yaparken.
Ne yapıyor dedin sen hoca?
Meditasyon enişte.
Allah kabul etsin Batur abi efendi.
Cümlemizinkini. Beyefendi kim Samim? Ne amaçla burada bulunuyor?
Kendisi yabancı değil hocam. Eniştem olur. Bir mağduriyeti var da sizi onun için rahatsız ettik. Ziya eniştemi Zeki Zede adlı bir şahıs fena halde çarpmış.
Hem de nasıl çarptı? Paraları aldı sonra da iflas etti, bey ortadan kayboldu. Kurt yesi.
İyi de Samim, yani ben iflas masasında Kondor Toto şeyi komiseri değilim. Yani size nasıl yardımcı olacağım?
Şey diyorum hocam, yani bu Zeki Zede'nin bürosunda şöyle bir dolaşsak ha, belki kendisiyle rastlaşırız. Olmazsa en azından yerini öğrenmiş oluruz. Zaten az bir konuşunca ikna olur lavuk.
Ha, tamam şimdi anladım Samim. Doğru söylüyorsun. Hemen gideriz. Dövüş sanatları tarih boyunca küçük tasarruf sahibinin hep yanında olmuştur Samim.
Sağ olasın Batur abi efendi.